Merhabalar sevgili dostlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Artık akşam saatleri yaklaştı. Bakın dekoratif yapraklı sardunyam çiçeklerini açtı. Şu şekilde kırmızı çok güzel bir rengi var. Diğer sardunyamla, özel tür sardunyamla çiçekleri çok benzeşiyor. Sanki hafif çiçek renkleri açık gibi fakat bu şekilde çok güzel çiçekleri var. Evet, hava aşırı derecede sıcak. Bunları koruyoruz zaten güneşten. Bu sardunyamın çınar yapraklı sardunyanın farklı bir türü. Şu şekilde bunun çiçekleri artık geçmeye başladı. Fakat arkadan tabii tomurcukları gelecektir. Bu pembe renkli açan türüm. Bunun henüz tomurcukları yok. Bu biraz daha nazlı herhalde. Fakat yaprakları çok güzel. Evet, sıcaklara rağmen gül sardunyam yine açmaya devam ediyor ve şuradan da tomurcukları geliyor ve gül e, sardunyalar bence diğer sardunyalara göre daha dayanıklı. Çünkü diğer sardunyaların biraz daha çiçeklerini azalttı gibi. Bakın şu şekilde bu sardunyamın çiçekleri gayet güzel. Ee, diğer sardunyalarım çiçeklerini azalttı dedim fakat bakın bu sardunyam da yeni açtı. Bunun çiçekleri de çiçek rengi harika, çok güzel, muhteşem bir rengi var. Ee, yaprakları da çok güzel ve canlı bir şekilde büyümeye devam ediyor ve bir taraftan da çiçeklerini açıyor. Evet, Japon gülümün yeni çiçeği geldi. Bugün öğleden sonra fark ettim. Çok güzel bir şekilde açtı ve diğer tomurcuğu da kurumaya geçti. Artık akşam saatleri, bakın burada ceylan gözüm. Bunlar da çok güzel zaten. Renkleri muhteşem bir şekilde. Çiçeklerini biraz seyreltmiş olsa da çiçek açmaya devam ediyor bu şekilde. Evet, dikenler taçları zaten açmaya devam eden türler arasında sıcaklara rağmen şu şekilde devam ediyorlar. Dikenler tacının yeni tomurcukları geliyor buradaki dikenler tacımın, fakat biraz daha renklerinde farklılık var gibi ve daha e, küçük bir şekilde. Bakın e, daha önceki tomurcukları bu şekildeyken bunlar biraz daha e, biraz da tabii güneşten koruduğum için Şu şekilde perdelerimi kapattığım için şu şekilde biraz daha çiçekleri küçük olmaya başladı. Dikenler taçları, dikenler taçları güneşi çok seviyorlar. Fakat sardunyalardan dolayı da hafif birkaç perdemi kapattığım için biraz daha bence o yüzden çiçekleri küçük açmaya başladı. Şu şekilde gayet güzel. Bakın kırmızı sardunyamda artık çiçekleri biraz güneşten etkilenmiş. Bakın şu şekilde. Fakat yani ufak da olsa tomurcukları var fakat şurada da renkleri muhteşem. Evet, diğer ceylan gözümü gölgeye aldım cam önüne. E, bütün çiçeklerini bitirmişti. Cam önüne aldıktan sonra biraz daha çiçeklerini artırmaya başladı. Bu da bu şekilde e, gölgede sakladığım müddetçe biraz daha çiçek açacak. Çünkü üstünde bir sürü tomurcuğu var. Diğer dikenler taçlarım bu şekilde. Bugün bayağı güneş olmasına rağmen sukulentlerimi de perdelemedim. Herhangi bir sıkıntı da yaşamadım. Zaten benim sukulentlerim e, güneşe alışıklar. Ama yine de e, güneşin dik geldiği saatlerde kapatmaya çalışıyordum herhangi bir ihtimale karşı. E, bugün perdelerimi kapatmadım. Sadece sardunyaların tarafını kapatmıştım. Bakın Rosy Crop ne kadar güzel parlak görünüyor. Güneş aldıkça tabii çok daha güzel oluyorlar. Bakar mısınız? Muhteşemler. Ee, şu an için sukulentlerimi sulama yapmıyorum. Albert de gayet güzel duruyor orada. Şu ilk aldığım zaman hafif orada bir sıkıntı olmuştu. Fakat şimdiye ait bir şey değil. Ama bakar mısınız? Gayet güzel, parlak bir şekilde hayatını sürdürüyor. E, sulamadığım için Madiba çok güzel renklenmiş bir şekilde. Red Vampir.
Evet, size göstermek istediğim bir şey var. Tabii karanlık oldu artık. Fesleğenim, fesleğenin kokusu ayrı bir güzel. Fesleğenin üzerine bir şey düşmüş gibi düşündüm. Beyaz bir şey düşmüş dedim ama bakar mısınız, benim fesleğenim çiçek açmış. Şu şekilde. Şuradan çiçeğini biraz daha büyütüp gösterebilirsem. Evet, benim fesleğenim çiçek açtı bakın. Çiçeği de şu şekilde. Fesleğenlerde unlu bite yatkın bitkiler. O yüzden dikkat etmek gerekiyor. Şu şekilde her taraftan beyaz beyaz çiçekleri var. Şurada var. Şuralarda var. Buradaki toz, bit değil. Bakın. Her taraftan beyaz çiçekler açmış. Evet sevgili dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Evet sevgili dostlar, videoyu kapattıktan sonra fesleğenimin üzerinde unlu bit olduğunu fark ettim. Ve şöyle bir ilacım var. Ben ilaç olarak, e, insektisit ilacı olarak Moster kullanıyorum. Hemen ilaçlamasını yaptım. Siz de bu sıcaklarda dikkat edin. Hemen müdahale edin.
Yani havalandırsak da havalar çok sıcak ve nemli. Bu şekilde sıkıntı yaşayabiliyoruz. Bakın çiçekleri de açmış. Evet. Arada kontrolünü yapıp ilaçlamasını yapacağım. Bakın. Fesleğen çok güzel bir bitki ve çok güzel kokuyor. Hoşçakalın.